Evet, e, selam arkadaşlar. Biraz önce kalmış olduğumuz yerden devam edelim. Şimdi mâ semi'nâ, biz asla işitmedik diye kullanılan bir ifade var. Nerede kullanılıyor bu? El kitap içerisinde toplam normalde üç defa kullanılıyor. Üç defa. Kişi için kullanılırken dördüncü kullanıldığı yer Cin suresi on üçüncü ayet. Şimdi buraya geçmeden önce diğerlerini hemen analiz edelim arkadaşlar. Yapalım, samimi olarak anlamaya çalışalım arkadaşlar lütfen. Şu ezberlerden vesairelerden bir kurtulalım. Kurtulun, kurtulunsun inşallah. Temennimiz o. Şimdi mâ semi'nâ, biz asla işitmedik ifadesi kitapta üç defa kullanılıyor. Üç defa kullanılıyor. Kullanılanlar kim? Bir, Nuh, iki, Musa, üç, kitabın muhatabı, isim kullanılmadan. Müminün yirmi dörtte Nuh, Nuh'a diyorlar ki مَا سَمِعْنَا bihaze. Bakın haze bu, B harfi ceri, E A bunu. Bunu, buna değil bakın. O buna, bunu ya da farklı bir okuyuş vardıysa cümlenin yapısıyla alakalıdır. مَا سَمِعْنَا bihaze. Bunu işitmedik. Şimdi Nuh ne söylemiş toplumuna, kavmine, ne söylemiş de مَا سَمِعْنَا biz asla işitmedik diyorlar. Şunu. مَا سَمِعْنَا bihaze. Bunu asla işitmedik diyorlar. Önemli arkadaşlar bakın. Nuh ne demiş? Şimdi Resul peygamber olduğunu söylese bu işitilmemiş bir şey değil. Genel kabul üzerinden, rivayetler üzerinden Adem peygamber, İbrahim peygamber vesaireden beri Muhammed peygambere kadar genel kabul üzerinden ilk peygamberden son peygambere kadar hepsinin söylemiş olduğu Allah'tan başka ilah yok. Genel kabul bu. Şimdi Allah'tan başka ilah yok söyleme ihtiyacını neden duyuyorlar? Hani kabul üzerinden. Başka yok. Yok arkadaşım, yok. Başka yoksa başka yok demeye gerek var mı? Yok ya hani arkadaşlar. Başka yok. Mesela bir tane güneş var. Lam-ı tarif almasına da gerek yok. Bir tane var. Başka yok ki. Yani ikinci, üçüncü, dördüncü güneş olsa eşşems ya da el-şems. Yani kastedilen şeklinde bir ifade kullanalım. Ya da kamer, bir tane ay var. Başka ay mı var arkadaşlar? Şimdi bir tane güneş var. En büyük ekber demeye gerek var mı? Ya bir tane. O şeyden bir tane var. Bir tane olan bir şey için. Bir tane olan bir şey için. Her neyse arkadaşlar. Daha büyük, daha güzel, daha iyi denilebilir mi? En büyük, en güzel, en şey, en böyle denilebilir mi? Zaten bir tane, başka yok arkadaşım, başka yok la. Ya bu kadar basit bir mevzu aslında. He, demek ki başka da var. Başka da o söylemler kullanılıyor. O ifadeler kullanılıyor. Dolayısıyla başka kullanıldığından dolayı kendisinin söylediğine ikna edebilmek için, inandırabilmek için çocuğuna, eşine, dostuna vesairesine diyecek ki başka yok, gerçek olan bu diyecek. E be arkadaş, senin bu söylediğini öbürküsü de söylüyor, diğerkisi de söylüyor, onlarcası söylüyor. Mesela La ilahe illallah diyorsun sen. Allah'tan başka ilah yok diyorsun. Hristiyanlar da babadan başka ilah yok diyor. Yahudiler de Elohim'den başka ilah yok diyor. Kızılderililer de hani tek tanrı inancına sahip olanlar işte bizim ilahımızdan başka ilah yok diyorlar. Şimdi bir defa tek tanrı inancı geçmişe dönük değil, sonradan e, oluşturulan bir söylemdir arkadaşlar. Sonradan oluşturulan bir söylem. Sonradan oluşturulan söylemlerden bir tanesi de bir ilaha, tanrıya inanma şeklinde gelen söylem, insanların bilinçlenmesi, şuurlanması akabinde sonrasında inanıyorum ifadesi yavan kalıyor. Ne demeye başladılar? Varlığına inanıyorum ifadesi kullanılmaya başlanıldı arkadaşlar. on on beş yıldır falan bu ifade kullanılıyor. Daha öncesinde ben hatırlamıyorum yani öyle. Vardıysa da karşıma çıkmamış olabilir. Şu kullanılıyordu. Biz Allah'a inanıyoruz, peygambere inanıyoruz. Şimdi bilinçlenme, şuurlanmanın neticesinde var olduğuna inanıyoruz. Varlığına inanıyoruz. Vardı. Geçmişte yaşadı. Var. Varlığına inanıyorum demek akıl tutulmasıdır. Varsa vardır arkadaşım. Bak, varsa var. Bunun varlığına inanıyorum demek akıl tutulmasıdır. Bak, parmaklarımın arasında bir tane cin var, şeytan var arkadaşlar. Böyle bir varlığa inanıyorum demek şizofrenik vakadır, bipolar bozukluktur vesairedir vesairedir. Yani sıkıntıdır yani, problemdir. Bak, siz aslında görmüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir tane bir şey var. Şey diyorum. Anlayın diye her şeyi içine katıyorum. İlah, Tanrı, peygamber hepsinin içine. Burada bir şey var. Var mı? Siz şimdi bana inanıyorsunuz mu? İnanabilir misiniz? Böyle bir şey olmaz aklını kullanan için. Yok, orada bir şey yok der yani. Ha, şimdi ben öyle bir çene sarf ederim ki, öyle bir mantık, nutuk atarım ki, insanları bağlarım, konuşmalarım ile, sözlerim ile burada var olduğuna inandırırım. Var olduğuna inandırdığım kişiler de derler ki orada işte Şaban Gül'ün anlatmış olduğu var. Cin var, şeytan var, ilah var, peygamber var, tanrı var. Neydiyse yani hani o anlatılan mevzu. Bizim böyle bir mevzumuz yok. Yok arkadaşım, yok, yok, yok. Ulan va olsa dükkan sizin arkadaşlar ya. Yani. Şimdi normalde de şunu göremiyorsunuz. Hani çok mükemmel, mükemmeliyet içeren bir ilahtan, tanrıdan bahsediyorsunuz. Mesela yakın hala devam eden bir problem, sıkıntı.
Ee, Yahudiler ve Müslümanlar arasındaki problem. İşte Gazze. Aynı ilaha Tanrı'ya mı inanıyorlar bu kişiler? Yok. Aynı ilaha Tanrı'ya inananlar savaşmaz diyeceğim de. Onu da diyemiyoruz. Bize anlatılan rivayet ekseninde aynı Allah'a inanan, aynı Allah'a inanan, aynı peygambere inandığını söyleyen ama anlatılan rivayetler, bu rivayetleri de değerlendirin. Muhammed peygamber öldükten sonra eşi Ayşe ile yeğeni Ali arasında Cemel vakası var. Sıffin olayı var. Aynı ilaha Tanrı'ya inananlar bile birbiriyle savaşıyorlar. Arkadaşım aynı ilaha Tanrı'ya inanıyor diye bir şey söz konusu olabilir, olabilir mi yani? Demek ki farklı ilaha Tanrı'ya inanıyorlar. Ya da en makul olanı kendi kafalarında, kendi zihinlerinde ilah diye oluşturmuş oldukları kendi tabiat fıtratlarına ya da şartlanmışlıklarına, bağnazlıklarına, o tutucuklarına, tut, yani o, o tutuculuk dediğimiz bağ, onlardan kopamayışının neticesinde böyle bir tavır, davranış ya da söylem gösterip benim ilahımın dediği olacak kafasındalar mı? Şimdi semavi dinlerde birisinin ilahı Yahve ya da Elohim ne diyorsa, diğer kişilerin ilahı Allah. Olup bitenlere bakıyoruz. İkisinin ilahı da müdahale etmiyor. Şimdi iyi ya da kazananların ilahı daha baskın ve zulüm olarak görmüyor onu. Neden zulüm olarak görmüyor? E, ilahın Tanrı'nın isteği doğrultusunda hareket ediyor ya yani. Biz ilahın Tanrı'nın seçilmiş sevgili kullarıyız. E, bizim haricimizdeki herkes, herkesin katli vaciptir. Biz onları ya da farzdır. Biz onları ilahın Tanrı'nın emri üzerinden katlediyoruz. İlah Tanrı buna bize bunu emrettiği için bunu yapıyoruz diyor. Aynısını karşı tarafta söylüyor. O da aynı, o da kendi ilahına söylüyor. Bir sıkıntı yok mu arkadaşlar burada yani? Bir değil, bayağı büyük bir sıkıntı var yani. Demek ki bir tane ilah Tanrı yok. Demek ki ilah Tanrı kişilerin zihinlerinde oluşturmuş oldukları geçmişten şartlanmışlık ile gelen Ebeveyni tarafından zerk edilen ilah tanrı parazitini kendisi şekillendiriyor. Kendi fıtrat tabiatına, kendi yorumuna göre insanları anlatıyor ya da kendisini ona göre davranıyor diye kendi davranışlarını, kendi davranışlarını ilahın, tanrının emri ya da yasağı şeklinde lanse ediyor. Ve bunlar yapıp yapamayacakları kişinin yapısıyla, karakteriyle alakalı.
Ebeveyni tarafından zerk edilen ilah, tanrı para.
Alakalı. Şimdi dolayısıyla, dolayısıyla yani bu ilah tanrı anlatması, kişilerin insanlara bir ilah tanrı anlatmasının arkası yok arkadaşlar. Ve herhangi bir kişide ilah tanrı düşüncesi vardıysa, bu parazit vardı ise bu kişi her şeyi yapabilir arkadaşlar. Bakın her şeyi diyorum. Tüm insanları yok etmeye kalkabilir böyle kişiler arkadaşlar. Ve ilahı Tanrı'ya dayandırır. Kübra diye bir dizi vardı. İzlemişsinizdir orada. İzleyin ya da izlemediyseniz. Yani e, ilahın, Tanrı'nın ya da Allah'ın sesi gibi kişiye mesaj atıp mesaj atanlar o mesajların bir ilahtan, Tanrı'dan ya da Allah'tan olduğunu ikna ediyorlar kişiye. Daha sonrasında da açığa çıkıyorlar, diyorlar ki bunu, bu mesajları atan biziz diyorlar. Yani ilahla Tanrı'yla alakası yok diyor. Öyle bir kafaya girmiş ki başrol oyuncu rol, rolündeki size diyor bunu diyor ilah yaptırdı, Allah yaptırdı. Mevzu bu kadar basit. Şimdi inandığınızı söylediğiniz Allah Allah değil Allah. Mesih, Hristiyanların Mesih'i değil. O İsa, Meryem oğlu İsa tüm insanlık içindir arkadaşlar. Moşe, Moşe değil, Musa, Musa da değil. Üç semavi dinin kullandığı isimlerle de alakası yok. İşin garip tarafı kitaptaki yazılı olan isimler harf ve sesleriyle bambaşka farklı şeyler. Dolayısıyla böyle de olması gerekiyor. Dolayısıyla geçmişe dönük oluşturulmuş olan İsa, Musa, Muhammed vesaire gibi, Zülkarneyn, Süleyman gibi, Süleyman değil o Süleyman arkadaşlar. Davut değil Davut o ya. Datlan değil mesela. Taha değil Tahe gibi arkadaşlar. Dolayısıyla yani bu geçmişteki oluşturulan isimler ile de alakası yok. Geçmişte oluşturulan bu peygamber ya da ilah diye kullanılan isimler de el kitap içerisinde ellehüm olarak kullanılır arkadaşlar.
Hemen onu da göstereyim. Konudan konuya geçiyoruz. Arkası devam edecek arkadaşlar. Bu konu bittikten sonra da başka bir konuya geçeceğiz. Artık ne kadar ne şekilde devam eder. Sıkıntı yok arkadaşlar. Allahümme okuyup ey Allah'ım diye mana verme. Arapça sarf, nahiv, gramer, kaide kurallarıyla hiç alakası olmayan saçma sapan bir meal çeviridir. El kitap içerisinde beş defa kullanılır. Sözüm ona on dokuzuncu diye kendilerinin teslim olduğunu söyleyen Reşat Halife'yi, ölmüş olan bir cesedi kendilerine rehber e, kabul edip onun argümanlarını kullanarak kendileri ön plana çıkan ya da işte Rab ya da ilah, yeni tanrı, ilah tanımlaması yapıp teslim olduğunu söyleyenler ki kitap içerisinde teslim olma diye bir kelime yoktur arkadaşlar. O selam kelimesinin siz diye hitabında başına T geliyor, onlar diye hitabında başına Y geliyor. Çoğul olduğunda, tekil olduğunda sen geliyor gibi arkadaşlar. Selim, bakın selim fiilidir o. Teslim diye bir fiil yoktur, böyle bir eylem yoktur. Kandırıldınız maalesef. Galebe kelimesi var. Galebe kelimesi galip kelime. Adamlar bunu diline eğip bükerek Ali İmran yetmiş dokuzda yetmiş sekizde pardon bahsedilen diline eğip bükerek gulibe diye okutup mağlup olma diye mana veriyorlar. Mağlup olma galip, bakın galip, galip olma yenme anlamındadır. Kazanma anlamındadır. Bu ifadeleri fark ettirebilmek için kullanıyorum. Mağlup bu eylemi yapandır. Yani yenen demektir. Ama Türkçe'ye mağlup kelimesi yenilme olaraktan geçmiş, yenilme olarak kullanılıyor. Ben mağlup oldum derken ben yenildim anlamında kullanmıyorum bunu. Kitapta bir defa geçer. Ben mağlup oldum. Mağlup olmak demek yenmek demektir. Ben yendim. Fikir, düşünce olaraktan yendim. Yani dünya üzerinde ne kadar fikir, düşünce, din argümanı, din ekseni, ilah tanrı eksenli, peygamber eksenli ne kadar argüman varsa bu argümanların hepsini ben alaşağı ettim, yendim arkadaşlar. Hepsi ayaklarımın altında. Şimdi bundan sonra ben ne yapacağım? Rabbim bana yardım et. Yani başlangıç bakış açım. Şimdi ben başlangıç bakış açımı değerlendiriyorum. Bu ilaha tanrıya dayandırmıyorum bunu. Doğru olmak. Yapmam gereken de doğru davranışlardır. Nedir? Tamam, ben bunları kendimde hallettim de muhataplarıma da bunu fark ettirmem lazım. Anlatmam lazım. Yani onların da mağlup olması, yenen olması gerekiyor.
Bu Allahümme böyle böyle bir ifade yok. Ey Allah'ım diye böyle bir ifade yok arkadaşlar. Bu ellehümdür. Kastedilen onlar olmayandır. Bakın hüm onlar demektir. Le bitişik olumsuzluk. Ellehteki kastedilen o olmayan, burada da kastedilen onlar olmayan. Kimdir bu? Yine kitabın muhatabıdır arkadaşlar. Geçmişe izafe edilen peygamberler olmayan, geçmişe izafe edilen ilah tanrılar olmayan demektir. Burada şey yapabilirsiniz. Kitabın muhatabı öğrenmeden önce bunları kullanıyor. Ve kitabın muhatabının kullandığı, söylediği ifadeler kitapta yer alıyor. Bunlar doğrudur şeklinde, siz de böyle söyleyin şeklinde bir ifade kitapta yer almaz. Ay ay. Selame, e, bu farklı bir ortamdan bakıyorum. Bu yayın yaptığım programda görme şansım var mı bilmiyorum. Bu konuya biraz ağırlık vereyim dedim. Artık öğrendiklerim ile devam edeyim şeklinde arkadaşlar. Çünkü öğrenmenin arkası kesilmiyor. Mesela bir program video çekmeye kalkıyorum. Onu, o esnada farklı bir kelime, farklı bir mevzu ya da farklı bir kişi karşıma çıkıyor. Oraya takıyorum hani öğreneyim diye. Artık bunu biraz e, frenleme, o dengeyi sağlama adı adına normal ben, benim yapmam gerekenler e, birebir insanlarla, kardeşlerim ile ve diğerleriyle muhatap olmak ve öğrenmiş olduklarımı onların anlayabileceği şekilde, anlayabileceği düzel, düzeyde anlatmak. Yani benim onlara olgunlaştırmak, baliyeleştirmek. Yani tebliğ değil arkadaşlar, sadece bir anlatım değil. Hani e, okudum oldu etti değil. Adam orada çıkıyor kürsüye vaaz ediyor. Çıkıyor bilmem programa anlatıyor. Mevzu bu değil arkadaşlar. Orada anlatılanları birileri dinliyorlar. Herkes kendi yaşantısına devam ediyor çıktıktan sonra. Ve arkasından çok mükemmel anlattı. Bu yine Mehmet Okuyan'ın bir söylemidir. Nereden geliyorum? Filanca falanca hocanın muhabbetinden, vaazından geliyorum. Bu Başakşehir'de iki tane de şahidim de var arkadaşlar. Mustafa Akgün, Ozan Yılmaz. İki kardeşim o zaman beraber gitmiştik. Orada mevzu yapmıştı bunu. Falanca hocanın muhabbetinden, vaazından geliyoruz. Ne anlat, nasıl oldu, nasıl geçti hani sohbet, muhabbet, e, ders, vaaz ortamı. Oo, çok mükemmeldi, çok harika şeyler anlattı. Ne anlattı? Hiçbir şey yok. Ne anlattı? Hiçbir şey yok. Şimdi Mehmet Okuyan Kendisi için bu durumu hiç değerlendirmiyor. Yani kendisinin de o pozisyonda olduğunun farkında değil. Aynı şeydeki şu videolardaki olduğu gibi. Allah'ın mevzusunu konudan konuya ben es geçmemek için yine geçiş yaptım. Geçmeyelim biz en azından arkadaşlar. Şimdi mâ semi'ne mevzumuzdu. Burada
Ben de onu diyorum. Bir bilemedi, hiç kimse bilemedi de bir o mu bildi? O zaman diyor ki yok bizimkine dokunma. Arkadaş, bu dinin sahibi Allah'tır. Allah'ın sahipliğini ilan ettiği bu dini kimse kendi babasının malı gibi görmeye gayret etmez.
şimdi arkadaşlar ilahın Tanrı'nın bir dini olamaz. Din Allah'ın deyni Allah, bakın Allah'ın deyni diye geçer. Allah'ın içinde bulunduğu hal, durumdan kaynaklı doğruluş demektir arkadaşlar. Deyin. Dun ise, dun ise bakın deyinde Allah'ın o doğruluşu aidiyet edinmesi. Deyni Allah. Allah'ın dini. Allah doğruluşu aidiyet edinmiş. Yani e, kendi tabiatı olmuş. Üzerinde bir vasıf olmuş. Elbise gibi bu doğruluş. Bundan kaynaklanan bir içindeliği var. Kimin? Allah'ın. Kime has bu? Allah'a. Yani kitabın muhatabına has bir özellik. Bunu kişiler algılayamıyor, anlayamıyorlar. Zamanından önce bunu bir din, ilah tanrı söylemi şeklinde, ilah tanrı anlatma şeklinde insanlara yansıtıyorlar. Allah'tan başka diye kezbediyorlar içeriğini. Aslında dan başka, den başka diye bir ifade yoktur orada arkadaşlar. Ee, hangi ayette o? Ee, hemen ekrana yazayım. Önemli olduğundan dolayı. Bu ayeti de e, inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Min dünin nas. Ama insanlardan başka diye mana vermeleri lazım. Hani min dünillah'te Allah'tan başka diye mana veriyorlar ya arkadaşlar. Şu min dün el nas. Kaç defa geçiyor onu da bilmiyorum. Bir sefer bir sefer geçtiğine kesin eminim bir defa. Diğerleri iki defa geçiyormuş bakın arkadaşlar. Bakara doksan dört. Aa, geçen de bir kardeşim mevzu yapmıştı, bunu sormuştu. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu insanlardan başka diye manaları lazım. Vermeleri lazım. İnsanlar için değil de diyor. Bak yani ne alaka lan? Şimdi bak insanlardan başkasının, bak Burada parantez içinde değil de yazmış. Burada öyle bir şey yok. Min dünellah, min dünin nas, min dünir rahman. Bak, bu dün kelimesi min dunihi, onun dünundan şeklinde değişik kalıplarda kullanılıyor. Burada insanlardan başkası demesi lazım ama böyle bir ifade yok. Saçma sapan bir ifade. Ha, işin özüne gelelim şimdi. Hani Müslümanlar kullanıyorlar Allah ismini. Buradaki ifade de hep Müslümanlar içindir arkadaşlar. Bu Allah kelimesinin geçtiği yerlerde Allah söylemi inancı üzerinde olanlara vurgudur. Yani bu kitapta bahsedilenler Yahudiler, Hristiyanlar değildir. Ya da Hindular değildir. Ya da Japonlar vesaireler değildir arkadaşlar. Allah ismini kullananlardır. Şimdi Allah ismini kullananlar aynı zamanda Beni İsrail'dir. İsrailoğullarıdır. Yahudiler Allah ismini kullanmazlar arkadaşlar. Hiç Allah ismini kullanan Yahudi ya da Hristiyan gördünüz mü arkadaşlar duasında şuyunda buyunda? Ama farklı inan farklı inançtan da değil. Müslümanlar ile konuşurken, o Müslüman sıfatını tanışanlarla konuşurken Allah ismini, İsa ismini, İncil ismini kullanmaya özen gösteriyorlar özellikle yani. Neden? Taraf toplamaya çalışıyor yani. Kendisinin doğru üzerinde olduğu zannı ile. E, bunlara da ne, den, ne deniliyor arkadaşlar? E, ya neyse aklıma gelmedi. Kafam çok meşgul arkadaşlar. Bir sürü şey uçuşuyor içerisinden konuya endekslenip anlatmaya çalışıyorum. E, bak bu mesela hiç alakasız. Fakat içeriğine bakıyoruz. Hani ahiret yurdunun kendilerinin olduğunu söyleyen Müslümanlara ben burada hitap ediyorum arkadaşlar. Bak, bu metinden alakasız. Fakat yaşamda var olan bir durum. Hani la ilahe illallah deyip estağfurullah ya da Muhammedur Resulullah deyip estağfurullah ya da vesaire vesaire söyleyip ya da Allah nasıl olsa kendisine inananı bizi... Arkadaşlar sizleri ilahınız, Tanrınız Allah cennete koyacak ise siz Allah'ın, Tanrı'nın, yani Tanrı demeyeyim ben, Allah'ın sevgili kulları iseniz niçin bir an önce ölmeyi temenni etmiyorsunuz arkadaşlar sizler ya? Ya şimdi şu yaşamış olduğumuz coğrafya yaşanılacak bir coğrafya mı? Ekonomik kaygı var, sıkıntı var, geçmiş kaygısı var, gelecek kaygısı var, harcını borcunu ödeyemiyorsun, faturanı ödeyemiyorsun. Ya arkadaşlar siz kendinizi öldürün. Bir an önce ilah Allah'a kavuşun, ilahınıza, Tanrınıza, Allah'a kavuşun da nasıl olsa cennete gideceksiniz da çalışmadan, yemeden, içmeden. Bak yemeyeceğin bir sürü şey yiyeceksin ama idrarın, dışkın yok. Huriler, bütün dişiler erkeklerin emrinde. Tam öbür türlü de değerlendirirsek dişilerin emrinde de erkekler. Dişiler istedikleri erkeklerle, erkekler istedikleri dişilerle oluyor. Alkoldü, bilmem şaraptı vesaireydi, her bir şeyi tüketebiliyorsunuz. Nasıl olsa inancınız üzerinden.
E, dolayısıyla bu dünyanın bu meşakkatinden kurtulun, bir an önce Allah'ınıza kavuşun arkadaşlar. Hadi samimiyseniz bunu temenni edin ya. Sadece temenni edin. Bak intihar edin falan demiyorum. Temenni edin. Affedersiniz, bunu bile yapamazsınız siz. Hangi inanmadan bahsediyorsunuz siz he? Yerim ben sizin inanmışlığınızı. Bu mevzu bu arkadaşlar. Şimdi Mâ semi'nâ ile toparlayalım. Ah, benim saatim de geldi. Hemen toparlıyorum. Bu Mâ semi'nâ el kitap içerisinde de toplam arkadaşlar üç defa kullanılıyor. Musa için, Nuh için ve kitabın muhatabı için Musa, Nuh aynı kişidir. Kitabın muhatabıdır. Mâ semi'nâ biz asla İŞİTMEDİK dedikleri de şu anda kitabın muhatabından işittiklerinizdir. Allah'ı daha önce hiç, hiç işitmediniz. Bu kitabın Kur'an değil de El Kitap olduğunu daha önce işitmediniz. El Kur'an'ın El Hakim gibi, Allah gibi, El Aziz gibi, Yasin iki, kitabın muhatabının sıfatı olduğunu El Kerim gibi, bakın onlar kitabın ismi değil, kitabın muhatabının sıfatlarıdır arkadaşlar. Kitabı açıklarken oluşan, açığa çıkan sıfatlarıdır. Bakın kitabı, El Kitabı sadıklarken, musaddigan yaparken açığa çıkan sıfatlarıdır arkadaşlar. El Kur'an'ı öğrendiniz mi arkadaşlar? El Rahman, El Rahman kastedilen isteyene veren. Sizler istemiyorsunuz da yine El Rahman veriyor istemeden. Bak veriyor. Öğrendiklerini, tecrübe ettiklerini, bilgileri, hakikati tüm insanlara sunuyor. İnanç ayrımı gözetmeden, herhangi bir etnik ayrım gözetmeden. Neyi öğretiyor? El Kur'an'ı öğretiyor. Umarım halaka olursunuz, yaratılırsınız, ahlaklanırsınız, terbiyelenirsiniz. Diyorum, yayını bitiriyorum arkadaşlar. Bu bu kadar yani mevzumuz.